Elazığ'da araştırmacı yazar Aygün Çam ve su sporlarıyla ilgilenen gezgin Vahit Dartay, Keban Baraj Gölü'nün potansiyelini göstermek amacıyla Elazığ'ın Palu ilçesinden Erzincan'ın Kemaliye ilçesine tekne ile su üzerinde yolculuk yaptı.
Ran abartısız haraba.
Palu'nun Baltaşı köyünden başlayan yolculuk yaklaşık iki yüz kilometre ile dokuz saat sürdü. Baraj Gölü'nün başta Elazığ olmak üzere çevre iller için özellikle ekonomik ve turizm açısından önemine dikkat çekmek isteyen gezginler sırasıyla Baltaşı, İçme Köyü, Yurtbaşı ve oradan da Tunceli'nin Pertek ve Çemişgezek ilçe sınırlarında su üzerinde yolculuk yaptı. Seyahat süresi boyunca dağ keçileri, keklik ve yılkı atları gibi birçok yaban hayatını görüntüleyen gezginler, Elazığ'ın Palu ilçesinde sabah saat dokuzda başlattıkları yolculuklarını Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde sonlandırdı.
Karşımızda Öğrencik köyü.
Hı hı.
Eski ismiyle Hıraba.
Şurası değil mi?
Bu seyahatle daha önce hiç gidilmemiş tarihi yapılar olan başta Rabat Kilisesi ve Batık Köyler olmak üzere birçok alanda görüntülendi. Hayatının en güzel yolculuklarından birini gerçekleştirdiğini dile getiren Aygün Çam, yaptıkları çalışmayla bir farkındalık oluşturmak istediklerini ifade etti.
Yaklaşık olarak dokuz saat süren yolculuğumuz boyunca yüz seksen kilometre yol kat ettik su üzerinde. Bu Keban Baraj Gölü üzerindeki en uzun yolculuk bizler gerçekleştirmiş olduk. İnanılmaz bir coğrafyayla karşı karşıya kaldık. Dağ keçileri, yılkı atları, ayılar, işte türlü türlü kuşlar, balık türleri, e, tarihi yapılar, birçok yapıyı gördük. E, Palu'da başlayan yolculuğumuzu Keban Baraj Gölü ve Fırat Nehri üzerinde Kemaliye'de sonlandırıyoruz. Tabii bunu gerçekleştirmemizdeki e, amaç ise e, özellikle Elazığ'ın sahip olmuş olduğu Keban Baraj Gölü üzerindeki potansiyelin ne kadar yüksek olduğunu e, ve bu kadar e, ne kadar yüksek olduğundan, bu durumdan mütevellit de yapılan su sporlarının ve turizm faaliyetlerinin bir o kadar da yetersiz olduğuna dikkat çekmek amacıyla e, Palu'dan başlayan yolculuğumuzu Kemaliye'de sonlandırıyoruz. Aralıksız olarak tam e, dokuz saat boyunca iki yüz kilometreye yakın bir yolculuk yaptık.
Su sporlarıyla uğraşan, aynı zamanda gezgin olan tekne kaptanı Vahit Dartay ise bu alanın özellikle su sporları alanında değerlendirilmesi gerektiğini söyledi.
Bu kadar büyük bir e, su havzasının olduğu alanda su sporlarının yapılmaması, gerçekten e, bu suyun değerlendirilmemesi e, bizleri üzüyor. Bunu gündeme getirmek için bir yolculuk gerçekleştirdik.